Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Devlet üzerinden dava sorgulama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. UYAP sistemi üzerinden öğrenebilmesinin imkanı var. Avukat varsa avukat vekaletnamesi o kontrol edebilir ya da kendiniz kontrol edebilirsiniz. Diğer yöntem ise E-Devlet üzerinden UYAP sistemine giriş yapmaktır. Dava sorgulamak için E-Devlet'e işte internet bankacılığı, mobil imza, yani herhangi bir kimlik doğrulama yöntemini kullanarak giriş yapıyorsunuz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra dava sorgula yazıyorsunuz. E-Devlet'in arama bölümüne dava sorgula yazdığınızda burada dava dosyasını kolaylıkla sorgulayabilirsiniz. Bunu E-Devlet uygulamasına ya da E-Devlet'in resmi internet sitesi üzerinden kolaylıkla yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.